Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önceden şöyle minik minyatür bir çalışmasını yaptığım sürpriz havucunun daha büyük versiyonu ile karşınızda olacağım. Evet, şöyle içinden çıkan sürpriz minik tavşanımız. Farklı boyutlarda ördüğüm birbirinden sevimli model. Şöyle hemen kalemlik versiyonunu istek üzerine çalıştım. Dilerseniz içine yine böyle minik bir oyuncak koyabilirsiniz. Kalemlerinde rahatlıkla sığacağı. Tabii ki bu şeye bağlı, tığ işi olduğu için ipinizin kalınlığına ve kullandığınız tığ numarasına bağlı olarak ebatı değişmekte. İşte ortalama kalemler sığıyor. Evet, dilerseniz çocuklar için bu sevimli kalemliği birlikte örelim. Hazırsak hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Evet, kanalımda bu minik tavşanın ve havucun, böyle minyatür havucun tarifi mevcut. Geçmiş videolarıma bakarsanız oynatma listesinde bunun linkini bulabilirsiniz. Detaylı anlatımı mevcut. Hemen kalemlik versiyonumuza geçelim. Öncelikle şöyle üst kısmı örelim. Kapak kısmını. Şurayı ayrı parça olarak öreceğiz. Bunun için şöyle bir ipim var. Tabi ortalama iplerden biraz daha kalın. Yine yeşil tonlarda ipler kullanacağım. Hangi renk istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Tığ olarak şöyle, pardon, 3,5 milimlik bir tığ kullanacağım. Evet, şimdilik gerekli olan malzemelerimiz bu kadar. Sonrasında bu minik tavşanı da anlatacağım. Bunun için de yine şöyle beyaz bir ipim var. Şöyle ince bir etamin ipim var. Bunu daha farklı bir videoda anlatacağım. Şimdi hemen şu kapak kısmını örerek başlayalım. Kanalıma ilk kez geliyorsanız ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bütün videolardan haberdar olmak için. Evet, hemen başlayalım. Şu kenara alıyorum. Sihirli halkamı yaptım.
En kolay haliyle bu şekilde yapıyorum ben. Sihirli halkamın içine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğne örelim. Evet hanımlar, sizin de çok severek çocuklarınıza, sevdiklerinize öreceğinizden eminim. Ördükten sonra Instagram hesabınızdan resmini paylaşıp bizleri etiketlemeyi de unutmayın lütfen ki daha çok kitleye ulaşabilelim. Evet, ilmek kaydırma ile kapattım. Şöyle ikinci turda ise her sık iğneye iki tane sık iğne olacak şekilde artırma yapıyorum. 6 idi sayımız, 12'ye çıkaralım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son olarak 12. Üçüncü sırayla devam edelim. Evet, üçüncü sıraya hemen şöyle ilmek belirleyicisini takıyorum. Üçüncü sırada 12 olan sayımızı 18'e çıkarmak için bir sık iğne, bir artırma yapalım. Bu sırayı bu şekilde örelim. Evet, dördüncü sıraya geçiyoruz. Dördüncü sırada bir sık iğne ve iki sık iğne. İki tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Sayımı 18'den 24'e çıkaracağım. Evet, hemen 1, 2, 3, 4, 5. sıra ile devam ediyoruz. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Sayımı 24'ten 30'a çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Evet, 6. sırayı düz öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmadan şöyle her sık iğneyi bir sık iğne olacak şekilde örelim. Evet, 7. sıra ile devam edelim. 7. sırada 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğne, 1 artırma. 4 sık iğne, 1 artırma yaparak sayımızı 36'ya çıkaralım. Evet, 8. sırayla devam edelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yaparak sayımı 36'dan 42'ye çıkarıyorum. Bu sırayı böyle örelim. Evet, son sıramız 9. sıra. Artırma ve eksiltme yapmadan bir sıra düz örelim. Bu şekilde her ilmeğe bir tane sık iğne. Devam edelim. Evet, kapağımızı bu şekilde ördük. Dilerseniz şöyle kenarına süs de yapabilirsiniz. Bunu da şu şekilde yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki ilmeğe bir ilmek kaydırma. 1, 2, 3 zincir. Hemen yandaki ilmeğe bir ilmek kaydırma ya da şöyle bir tane sık iğne ile tutturmanız daha kolay olacaktır. 2, 3 tane zincir, yandaki ilmeğe bir sık iğne. 1, 2, 3. Bu şekilde de örebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde kenarını süsleyin. Evet, kapağımız bu şekilde oluşuyor. Bakın. 1, 2, 3. Bir sık iğne. 1, 2, 3. 3 zincir. Bir sık iğne. Evet, kapağımız hazır. Hemen üzerindeki bu yeşil detayları örelim. Evet, şimdi şöyle iki kat ipim alıyorum. Bu ip biraz ince olduğu için ben iki kat yapacağım. Öncesinde aslında şöyle yapalım. Sihirli halka yapalım. Hepsini içine yapacağım şimdi. Evet, sihirli halkadan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Bir tane daha çekelim. 12. 12 tane sık iğne, pardon, zincir çektim. Hemen ikinci ilmeğime bir tekli trabzan. Tığıma ipimi alıyorum. Aynı yere bir tekli trabzan. Yine tığıma ipimi aldım. Aynı yere tekli trabzan. 4 kere bu işlemi tekrar ediyorum. Şimdi hemen yandaki ilmeğe geçiyorum. Tekli trabzan 2, 3 ve 4.
1, 2, 3 ve 4. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrar edelim. Evet, bu şekilde ördük. Hemen elimle düzeltiyorum. Şöyle. Evet, bu şekilde ördükten sonra hemen sihirli halkamın içine şöyle geçiş yapıyorum. Bir sık iğne ile. Bir sık iğne daha yaptım. İki tane sık iğne yapmış olduk. Bu işlemi 3 kere tekrar edeceğiz. Dilerseniz bir tanesini daha uzun yapabilirsiniz. Şöyle. Daha kısa, daha uzun. 15 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tığıma ipimi alıyorum. Bir önceki ilmeğe şöyle geçiş yaptım. 1, 2. Bunda da her ilmeğe 2 tane tekli trabzan yapacağız. Yandaki ilmeğe geçiyorum. 1, 2. Tığımı ipimi aldım. Bu şekilde örelim. Evet, bunu da ördükten sonra sihirli halkamın içinden geçtim. Bir sık iğne, iki sık iğne. Şöyle elimle yine düzelteceğim. Şöyle çeviriyorum ucundan tutup. Evet, bir tane daha yapacağım aynısından. Evet, sonunda şöyle bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Sihirli halkamın ipini de şöyle çektim. Kapandı. Yine bunu da kıvıralım.
Şu şekilde şu iplerimi de gizleyeceğim ve hatta şöyle yapalım. Silikonumu açtım. Evet, silikonla şöyle kalan ipleri öncelikle yapıştırıp altta gizliyorum. Hazır sürmüşken de örgüyle örgünün yapışması gerçekten çok şey oluyor. İsteseniz de çıkaramazsınız yani, çok zor. Silikon bu şekilde ikisi de ip olunca keçeden çok daha sağlam bir şekilde yapışıyor. Evet, bunu böyle yaptık. Hazır. Bir sonraki bölümde alt kısmını yapacağız. Düğmesini yapacağız. Şimdilik hoşça kalın.